Merhaba arkadaşlar. Daha önceki videolarımızda gelişim psikolojisi konularını konuşmuştuk. Bu videomuzda da gelişim psikolojisine dair bir deneme çözümü yapacağız. 10 sorudan oluşan bir gelişim psikolojisi denemesi çözeceğiz arkadaşlar. Konu anlatım videolarında konuştuğumuz mevzular sorularda karşımıza nasıl çıkıyor? Hem bunları göreceğiz hem soru çözerken dikkat edilmesi gereken esaslara bakacağız. Sorular üzerinden konuştuğumuz konuları pekiştirmiş olacağız arkadaşlar. Haydi bakalım ilk sorumuz hemen gelsin. Diyor ki arkadaşlar, herkesin çikolatalı gofreti çok sevdiğini düşünen Okan bir arkadaşının çikolatalı gofreti hiç sevmediğini söylemesi üzerine demek ki çikolatalı gofret sevmeyen insanlar da olabiliyormuş diye düşünmeye başlamıştır diyor. Okan'ın düşüncesindeki bu değişim Piaget'in bilişsel gelişim kuramındaki hangi kavramla açıklanabilir demiş arkadaşlar. Bakın Piaget'e göre bireyin karşılaştığı bir durumu zihninde var olan şemalarla açıklamasına özümleme, asimilasyon denirken zihninde var olan şemaları değiştirmesi, geliştirmesi veya yeni şemalar oluşturması sürecine akomodasyon yani uyumsama ya da düzenleme deniyordu. Burada da bakın arkadaşlar ne diyor bize? Okan'ın düşüncesindeki bu değişim yani mevcut şemasının değişmiş olması durumu ne ile ilgili? Elbette ki bir akomodasyon yani uyumsama, düzenleme süreciyle ilgili arkadaşlar. Dolayısıyla sorumuzun cevabı D seçeneği oluyor. Bakın asimilasyon az evvel dedim mevcut şemalarla hareket etmeydi. Organizasyon, örgütleme diyoruz veya buna şemaları birleştirme, ilişkilendirme işiydi. Animizm cansız nesnelere canlılara ait özellikler yükleme veya cansız şeylere canlı olduğunu düşünme durumuydu. Artifikalizm ise yapaycılık diyorduk. Doğa olaylarının insanlar tarafından yapıldığını düşünmekti arkadaşlar. Gelsin bakalım bir diğer sorumuz ne diyor? Bir kamu kurumunda başlatılan kan bağışı kampanyası ile ilgili çalışanların verdikleri aşağıdaki tepkilerden hangisi Kohlberg'in ahlaki gelişim kuramına göre gelenek ötesi düzeydeki bir gelişimi yansıtmaktadır diyor. Bakın arkadaşlar, gelenek ötesi düzeydeki bir değişim arıyoruz. Şimdi gelenek ötesi düzey denince neleri düşünüyorduk biz? Sosyal anlaşmalar ve evrensel ilkeleri düşünüyorduk değil mi? En üst düzey Kohlberg'deki. Bakalım hangisi gelenek ötesine uygun?
Bu kampanyaya kesinlikle katılacağım. Çünkü bu sayede bir insanın yaşama şansını artırabilirim. Bakın hiçbir beklenti içinde olmadan sırf bir insanın yaşama şansını artırabilirim düşüncesiyle böyle bir kampanyaya katılan birisi kesinlikle gelenek ötesine uygun bir tepki göstermiş olur. Aradığımız cevabı hemen bulduk. Bu kesinlikle gelenek ötesi. Şimdi diğerlerine bakalım. Aslında kan vermek istemiyorum ama kan vermezsem müdürün gözünden düşerim diyor. Bu biraz iyi çocuk olma, geleneksel düzeye uygun. Müdürün gözündeki algısını değiştirmek istemiyor değil mi? Bu biraz geleneksel düzey, iyi çocuk olmaya uygun gibi. Bu kampanyaya katılacağım. Çünkü bu sayede bir hayat kurtarırsam kahraman olurum. Yine bakın kahraman olmak gibi manevi bir beklentiyle hareket ediyorsa bu da iyi çocuk olmaya uygun bir şey arkadaşlar. Geleneksel düzey. Kan vermeyi hiç istemiyorum. Ama resmi yazıyla bildirildiği için bunu yapmam gerek. Resmi yazıyla bildirildiği için yapmam gerek diyorsa bu şeriatın kestiği parmak acımaz anlayışı. Yani kanun ve düzen. Geleneksel arkadaşlar. Kampanya umurumda bile değil. Ancak katılmadığımda yöneticilerden fırça yiyeceğim için kan vereceğim diyor. Bu da yöneticilerden fırça yememek için hareket ediyorsa itaat cezaya uygun bir tepki göstermiş. Yani gelenek öncesine uygun bir tepki. A seçeneğinde gelenek ötesi düzeye uygun bir tepki varken şu üç seçenekte geleneksel düzey, son seçenekte de gelenek öncesine uygun bir tepki görüyoruz arkadaşlar. Bir diğer sorumuz şöyle. 5 yaşındaki Gizem yağmur yağdığını görünce kim üzdü acaba gökyüzünü, çok fazla ağladı demiştir. Gizem'in bu sözleri Piaget'in bilişsel gelişim kuramında yer alan hangi özelliğe bir örnektir diyor. Az evvel de söylemiştim ilk soruda. Piaget'e göre arkadaşlar çocukların cansız şeylere canlılara ait özellikler atfetmesine animizm yani canlandırmacılık deniyordu. Burada da bakın arkadaşlar ne diyor çocuk? Kim üzdü acaba gökyüzünü? Çok fazla ağladı diyor. O zaman gökyüzünün ağladığını düşünüyor. Sonra insani bir özellik yüklemiş, kişileştirme yapmış değil mi? Bu tür durumları da biz animizm kapsamında değerlendiriyoruz. Dolayısıyla bu durum bir canlandırmacılık örneğidir arkadaşlar. Bakın korunum yeri ya da şekli değişen nesnelerin miktarında, hacminde vesaire bir değişiklik olmadığını bilmekti. Yapaycılık doğa olaylarının insanlar tarafından gerçekleştirildiğini düşünmekte. Bakın lütfen dikkat. Canlandırmacılık burada olduğu gibi kişileştirme durumlarını kapsar.
Burada bakın arkadaşlar, gökyüzüne insani bir özellik yüklemiş. Gökyüzünün ağladığını söylüyor, kişileştirme yapmış. Bu tür durumlar canlandırmacılık, yapaycılık doğa olaylarının insanlar tarafından gerçekleştirildiğini düşünmekte arkadaşlar, değil mi? Yani misal yağmur yağdığında birileri yukarıdan su döküyor falan diye düşünse buna biz yapaycılık diyebiliriz. Odaktan uzaklaşma çok boyutlu düşünmeydi. Nesnelerin, olayların, kişilerin birçok özelliğini aynı anda göz önüne alabilme. Hipotetik düşünme ise olasılıklara bağlı olarak düşünebilmeyi ifade ediyordu arkadaşlar. Bir diğer sorumuz şöyle diyor ki: lise son sınıfı öğrencisi Ömer, üniversiteye giriş sınavına hazırlanmaktadır. Sayısal derslere pek ilgi duymayan ve bu alanda başarılı olamayacağını düşünen Ömer, üniversitede coğrafya, felsefe veya edebiyat bölümlerinden birini tercih etmeyi düşünmektedir. Bu bölümlerin hepsini severek okuyabileceğine inanan Ömer, hangi bölümü tercih edeceği noktasında bir kararsızlığa düşünce bir süre bu konuya kafa yormamaya karar verir diyor. Dikkat, bir süre bu konuya kafa yormamaya karar verir diyor. Ömer'in bölüm seçimi konusunda yaşadığı bu durum aşağıdaki kavramlardan hangisine örnek olabilir demiş. Bakın arkadaşlar, bireyin kimlik gelişimi sürecinde yapabileceklerine dair gerçekçi bir arayışa girmesi, alternatiflerini gerçekçi şekilde belirlemesi ama bu alternatiflerden hangisine yöneleceğini kestiremeyince karar verme işini bir süreliğine ötelemesine biz ertelenmiş kimlik yani psikososyal moratorium diyorduk. Bakın burada da arkadaşlar Ömer'in ciddi gerçekçi bir arayışı var değil mi? Kafasında alternatifleri belirlemiş. Bunlar bana uyar diyor. Coğrafya olabilir, felsefe olabilir, edebiyat olabilir diyor. Ama hangisine yöneleceğini tam olarak kestiremeyince ne yapmış? Bir süre bu konuyu düşünmeyeceğim demiş. Yani karar verme işini bir süreliğine ötelemiş. Dolayısıyla bu durum bir psikososyal moratorium örneğidir arkadaşlar. Doğru cevabımız A seçeneği olacak bu yüzden. Bakın dağınık kimlik statüsü bireyin gerçekçi bir arayışa girmemesi karar verme durumunun da yaşanmamasını ifade ediyordu. Kaçınmalı bağlanma stili arkadaşlar çocuklarda gözlenen bağlanma biçimlerinden biriydi. Çocuğun anneden ayrılırken de ona kavuştuğunda da ciddi anlamda bir tepki göstermemesi durumu. Kaçınma kaçınma çatışması bireyin istenmedik iki durumdan birini tercih etmesi gerektiğinde yaşadığı gerilimi anlatıyordu. Yön değiştirme mekanizması ise bireyin bir hedefe gösteremediği tepkiyi başka bir hedefe göstermesini ifade ediyordu arkadaşlar.
Beşinci sorumuz şöyle diyor ki: müzik öğretmeni Ulaş Bey öğrencilerine blok flüt öğretirken önce notaların değerlerini, daha sonra hangi notanın flütte nasıl basılması gerektiğini anlatır. Daha sonra onlara uygulama yaptırarak hatalarını gidermelerine yönelik çalışmalar yaptırır. Böylelikle öğrencilerine her ders daha az dönüt vermeye başlayarak onların blok flüt çalmayı öğrenmelerini sağlar. Söz konusu süreçte Ulaş Bey'in öğrencilerine verdiği dönütler Vygotsky'nin kuramında ele alınan aşağıdaki kavramlardan hangisiyle açıklanır diyor. Vygotsky'ye göre arkadaşlar sosyal unsurların bireyin gelişimine sağladığı desteğe, yardıma yapı iskelesi deniyordu. Burada da bakın öğretmenin öğrencilere verdiği dönütler, yani öğretmenin onlara sunduğu destek, yardım neyle açıklanır diyor. Elbette ki bunu yapı iskelesiyle açıklamak mümkündür arkadaşlar. Bakın eğer ki bu verilen destekle çocukların bir şeyi öğrenmesi durumu istenseydi bizden, o zaman da yakınsal gelişim alanını düşünmemiz gerekirdi. Lütfen buna dikkat. Bireye verilen destek iskele. O destekle elde edilen kazanım yakınsal gelişim alanına işaret ediyordu arkadaşlar. Bakın zaten seçeneklerde aslında Vygotsky ile ilgili iki tane kavram var. Şunlar, şu Piaget'in kavramı zaten, şu da Piaget'in kavramı. Dolaylı öğrenme zaten Bandura'nın bir temellendirdiği süreç değil mi? Vygotsky ile ilgili iki tane mevzu var. Yapı iskelesi var, bir de işbirlikli öğrenme var. İşbirlikli öğrenmede bireyin başkalarıyla birlikte kolektif süreçlerle gerçekleştirdiği öğrenmeleri işaret ediyordu. Burada öğretmenin çocuklara verdiği dönütler ne ile açıklanır dediği için elbette ki buna yapı iskelesi diyeceğiz. Doğru cevabımız burada da A seçeneği oluyor arkadaşlar. Altıncı sorumuz şöyle diyor ki: üniversitede mimarlık okuyan Erdem hem özel işlerinde kullanabilmek hem de teknik çizimler yapabilmek için donanımlı bir bilgisayar almayı istemekte. Fakat ailesinin ekonomik koşullarını düşündüğünde böyle bir bilgisayar almasının mümkün olmadığını bilmektedir. Ancak okul dışındaki vakitlerinde çalışabileceği bir iş bulup para biriktirirse istediği bilgisayarı alabileceğini düşünür. Piaget'in zihinsel gelişim kuramına göre Erdem'in bu düşüncesi aşağıdaki kavramlardan hangisiyle açıklanır diyor arkadaşlar. Bakın Piaget'e göre bireyin gerçekliğin ötesine geçip olası durumları göz önüne alarak çıkarımlar yapabilmesine hipotetik düşünme deniyordu.
Burada da Erdem ne diyor? Bak ortada bir gerçeklik var. Nedir? Ben bu koşullarda bu bilgisayarı alamayacağım. Gerçeklik bu. Ama ne yapmış? Bir olasılığı düşünmüş. Eğer ki bir iş bulup biraz çalışıp para biriktirebilirsem bilgisayarı alabilirim diyor. Alacak mı? Bilemiyoruz. Alabilir mi? Alabilir. Olasılık. Dolayısıyla bu durum elbette ki hipotetik düşünmeyle ilgilidir. Doğru cevabımız D seçeneği olmalıdır arkadaşlar. Bakın tümevarım neydi? Tümevarım özel durumlardan yola çıkıp genel bir yargıya ulaşmaktı. Göreceli düşünme bir durumun kişiden kişiye farklı algılanabileceğini bilmekti. Odaklanma tek boyutlu düşünmeydi. Nesnelerin, olayların, kişilerin tek bir özelliğine bakma. Ben merkezcilik ise arkadaşlar çocuğun başkalarının bakış açılarını görememesi, her şeyi kendine göre değerlendirmesini ifade ediyordu. Bir diğer sorumuz şöyle diyor ki, kişilik gelişimi kuramları ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisinin doğru olduğu söylenemez. Bakalım görelim. Psikososyal kurama göre insanlarda temel güven duygusunun gelişmesi bebeklik yıllarındaki yaşantılara bağlıdır. Doğru mu? Doğru elbette ki arkadaşlar, değil mi? Erikson bebeklik yıllarında temel ihtiyaçlar zamanında yeterince tutarlı şekilde giderilirse insanlarda temel güven duygusunun gelişeceğini söylüyordu. Bu doğru. Adler'e göre insanların davranışlarının temelinde aşağılık duygusundan kurtulabilme eğilimi yer almaktadır. Doğru mu? Doğru. Freud'un izinden giden kuramcılardan birisi arkadaşlar Adler, insanlarda doğuştan bir aşağılık duygusu olduğunu ve bütün davranışların kökeninde de bu aşağılık duygusundan kurtulmaya yönelik bir çabanın yer aldığını söylüyor. Rogers'ın benlik kuramına göre bireyin bulunduğu konuma ilişkin algısı onun benlik saygısını yani öz saygısını yansıtmaktadır. Doğru mu? Yanlış. Bakın bu yanlış arkadaşlar. Rogers'a göre bireyin bulunduğu konuma ilişkin algısı onun gerçek benliğini yansıtır. Ulaşmak istediği konuma ilişkin algısı ideal benliğini yansıtır. Bu ikisi arasındaki fark, gerçek benlikle ideal benlik arasındaki fark bireyin benlik saygısını yani öz saygısını gösterir. Dolayısıyla bu ifade yanlış, aradığımız cevabı bulduk. Psikanalitik kurama göre tüm davranışların temelinde bireyin farkında olmadığı bilinç dışındaki yaşantılar yer almaktadır. Evet, Freud tüm davranışların kökeninde bilinç dışındaki yaşantıların yer aldığını söylüyor. Duygusal bağlanma kuramına göre güvenli bağlanma biçimine sahip olan bebekler bağlandıkları kişiye kavuştuklarında olumlu tepki gösterirler. Doğru mu? Kesinlikle bu da doğru bir ifade. C seçeneğindeki Rogers'la ilgili ifade yanlış. Diğerleri gayet doğru ifadeler arkadaşlar.
Rogers'ın kişilik gelişimine ilişkin görüşleri göz önüne alındığında ebeveynleri tarafından çok üst düzey hedeflere yönlendirilen, başarılarıyla kolay kolay yetinilmeyen ve sürekli başkalarıyla kıyaslanan çocuklarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenebilir diyor. Bakın arkadaşlar, anlatılan ebeveyn tutumu mükemmeliyetçi tutum değil mi? Çocuğun başarılarıyla kolay kolay tatmin olmayan, çocuktan daima yapabileceklerinden daha fazlasını bekleyen ebeveynler mükemmeliyetçi tutuma sahiptir diyorduk. Ve mükemmeliyetçi tutumla yetişen bireyler de arkadaşlar özgüveni, öz saygısı düşük, aşırı hırslı, aşırı kaygılı bir kişilik yapısı ortaya çıkar diyorduk. Bu doğrultuda bakalım. Yalıtılmışlık duygusuna kapılma olasılıkları yüksektir. Şimdi bu verilen durumdan hareketle biz böyle bir şey söyleyebilir miyiz? Hayır. Yalıtılmışlık genç yetişkinlik yıllarında insanlarla, özellikle karşı cinsle sağlıklı ilişkiler kuramayınca ortaya çıkan bir şeydi. Biz böyle bir şeyi söyleyemeyiz ki zaten. Bu biraz da Erikson literatürü oluyor değil mi? Ayrılık kaygısı yaşamaları kaçınılmazdır diyor. Ayrılık kaygısı zaten her çocukta ortaya çıkabilen gayet normal bir durumda arkadaşlar. Güvensiz bağlanma biçimine sahiptirler diyor. Bağlanma ile ilgili bir şey söylemek bakın buradan hareketle çok olası değil arkadaşlar. Bak umutsuzluk duygusunu yaşarlar. Bu da Erikson literatürü olmuş zaten. Umutsuzluk Erikson'a göre yaşamın son yıllarında bireyin yaşadıklarına dair pişmanlıklarının fazla olmasıyla ilgiliydi. Ama bakın burada ne diyor? Benlik saygıları düşük olur. Evet arkadaşlar, benlik saygıları düşük olacak. Neden? Bakın bir önceki soruyla peş peşe gelmesi de güzel oldu. Az evvel size dedim. Rogers'a göre benlik saygısı gerçek benlikle ideal benlik arasındaki farka işaret ediyordu. Bu fark düşük olursa benlik saygısı yüksek oluyor. Bu fark yüksek olursa benlik saygısı düşük oluyor. Bakın burada bahsedilen çocuklar hep üst düzey hedeflere yönlendirildikleri için ne olacak? Bulundukları konumla ulaşmak istedikleri konum arasında çok fark olacak. Bu da onların benlik saygısının düşük olmasına yol açabilir. Dolayısıyla şu seçeneklerdekilerden sadece D seçeneğindeki ifadeyi bu durumda söylememiz mümkün arkadaşlar. Bebeklerin hareket becerilerindeki gelişim sürecine yönelik bir araştırmada geç emekleyen bebeklerin yürümeye de geç başladıkları görülmüştür. Ne diyor? Geç emekliyorsa yürümeye de geç başlıyorlarmış. Bu araştırmada gözlenen durum aşağıdaki gelişim ilkelerinden hangisiyle En iyi açıklanır? Biz ne diyorduk? Gelişim sürecinde belli özelliklerin ortaya çıkış sırası aşağı yukarı kestirilebilir, tahmin edilebilir. Ve bu durumu gelişim yordanabilir bir sıra izleri ilkesiyle ifade ediyorduk, değil mi? Burada da bakın ne diyor? Emeklemeye geç başlayacaksa yürümeye de geç başlayacak. Bunu tahmin etmek hiç zor değil. Dolayısıyla bu durum gelişimin yordanabilir olmasıyla ilgilidir. Doğru cevabımız B seçeneği olacak. Bakın bireysel farklılıklar ilkesi herkesin gelişiminin kendine özgü olduğunu ifade ediyordu. Gelişimin nöbetleşe devam etmesi her gelişim döneminde bir gelişim alanının daha tempolu, daha hızlı bir seyir izlemesini anlatıyordu. Gelişim hızı her yaşta aynı değildir ilkesi içeriği isminden çok anlaşılır bir ilke. Gelişim her yaşta farklı bir tempoda oluyor. Bir dönemde çok hızlı oluyor, sonra yavaşlıyor, yine hızlanıyor, yine yavaşlıyor, değil mi? Bunu anlatıyor. Kritik dönem ilkesi ise gelişim sürecinde yaşantıların etkisine en açık olunan zaman aralıklarının olduğuna işaret ediyordu arkadaşlar. Ve bu denememizin son sorusu bir savunma mekanizması sorusu, diyor ki hem iş hayatında hem de özel yaşamında çok sık yalan söyleyen birinin herkesin yalancı olduğunu, kimseye güvenilemeyeceğini söylemesi aşağıdaki savunma mekanizmalarından hangisiyle açıklanabilir? Bireyin arkadaşlar kendindeki olumsuz özellikleri başkalarındaymış gibi göstermesine yansıtma diyorduk biz. Burada da bakın kendisi yalancı olduğu halde başkalarının yalancı olduğunu söylüyorsa kendindeki olumsuzluğu başkalarındaymış gibi gösteriyor. Dolayısıyla bu durum bir yansıtma örneğidir arkadaşlar. Yüceltme neydi? Yüceltme toplumun onaylamayacağı dürtü ve istekleri toplumun onaylayacağı şekilde ortaya koymaktı. Yön değiştirme, bir hedefe gösteremediğiniz tepkiyi başka bir hedefe gösterme. Ödünleme arkadaşlar, bireyin bir alandaki eksikliklerini başka bir alandaki çabalarıyla gidermeye çalışması. Çarpıtma ise bireyin başkalarının ona yönelik tepkilerini işine geldiği gibi kendini mutlu edecek şekilde algılamaya çalışmasıydı arkadaşlar. Evet, bu ilk deneme çözümümüz oldu. Bundan sonra yine deneme çözüm videolarımız devam edecek. Herkese iyi çalışmalar. Hoşça kalın arkadaşlar.